Abla drone mu? Kaç kilometre uzağa uçuyor böyle?
2 kilometre gider.
Ben altından tutsam beni uçurur mu? Böyle uçurur mu?
İyi Allah'ım ya.
Ben şimdi İzmir'e gitsem, ben böyle tutsam beni götürür mü İzmir'e?
Ne diyorsun? Atmosferden çıkarıp seni evrenler arasında bile dolaştırıp getirir.
Arabayla yarıştırsak hangisi yener?
Drone yener tabii. Hızlı ve Öfkeli'de bile kullandılar bunu.
Hızlı ve drone mu bu?
He, hızlı ve drone.
Götürmez mi? Götürür mü bence götürür.
He, götürür götürür. Her yeri gezdirir getirir.
Ağaç var, dikkat et bak, ağaca dikkat et.
Oğlum bela mısın sen? Gitsene artık yanımdan ya. Ha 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 ha. Senin yüzünden düştü işte drone, ne yapacağız şimdi?
Abla ben sana dedim ağaç var dedim.
Senin yüzünden düştü drone.
Beni dinlemedin. Ağacı çarptın drone. Kaç paradır bu?
80 bin 80.
<laughs> Hadi ben kaçtım.
Lan nereye kaçıyorsun? Tipi bozuk, gel buraya.